Evet değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Burası Bursa Tophane. Evet değerli takipçilerim, Bursa Tophane'ye geldim ve 2-3 dakikalık dedim bir çekim yapayım ve YouTube kanalıma atayım dedim değerli takipçilerim. Şu karşıda görünen yer Ulu Cami değerli takipçilerim. Bak şu karşı Ulu Cami oluyor. Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Tophane. Evet, Bursa Tophane. Değerli takipçilerim bakın. Bak gösteriyorum. Bursa Tophane'den herkese iyi seyirler. Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Tophane. Evet, Bursa Tophane'den herkese iyi seyirler. Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Tophane. Bursa Tophane'ye gelmek isteyenler gelebilir ve gezebilirler. Çok güzel. Bursa Tophane. Evet, burası Bursa Tophane. Evet, Bursa Tophane'den herkese iyi seyirler değerli takipçilerim.
Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Tophane. Bursa Tophane'den herkese iyi seyirler.
Buyurun 5 dakika.
Evet, Bursa Tophane'de herkese sevgiler, saygılar değerli takipçilerim. Burası Bursa Tophane değerli takipçilerim. Evet, Bursa Tophane'ye gelmek isteyenler gelebilirler ve burayı gezebilirler. Bursa Tophane çok güzel, yani yüksek, yani güzel bir tophane. Yani herkes gelip Bursa Tophane'yi gezebilir diyorum.
Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Tophane. Bursa Tophane'ye gelmek isteyenler gelebilirler ve Tophane'yi gezebilirler. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi, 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 iyi seyirler, iyi izlemeler. Evet, Bursa Tophane, Bursa Tophane değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Tophane. Evet, Bursa Tophane'den iyi seyirler, iyi izlemeler. Evet, Bursa Tophane, Bursa Tophane'den iyi seyirler. Evet, Bursa Tophane, Bursa Tophane'den herkese iyi seyirler. Evet değerli takipçilerim, burası Bursa Tophane. Evet, gelmek isteyenler gelebilirler ve gezebilirler. Çok güzel, yüksek, havadar bir Tophane Bursa'da. Evet, Bursa Tophane'ye gelebilirsiniz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim deyip videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.